Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Doors oynuyoruz ama Doors Roleplay oynuyoruz ve Roleplay ne demek bilirse dönüşü karakterleri, farklı karakterlere dönüştüğün şeyler daha görmediğimiz bayağı bir karakter var. Burada bayağı bir şey olmuş. Hemen şimdi mobsları göstermeye karakterleri görelim. Şimdi bu karakterler var. Rush'u biliyorsunuz. Strange'i de biliyorsunuz ama bilmedikleriniz daha şunlar. Ara yazmışlar. Bunlar sek olması lazım normalde ama bu sarı yazmışlar buna. Buna gözler yazmışlar. Oyunu Türkçe'ye çevirmişler galiba. Ara yazmışlar buna. Neyse işte falan filan. Burada bunu görmemiştik. Bunu görmemiştik. Ay, yok bunu görmüştük. Bunu görmüş müydük? Yok bunu görmemiştik. Bunu görmedik. Bunu görmedik. Bunu gördük. Bunu görmedik. Şimdi biliyorsunuz zaten bu arada Rush'ta şöyle duruyormuş. Böyleymiş Rush. Tam gözük şekli ama böyle duruyordu. Böyleymiş. Neyse şimdi bak şekil yazan figüre oluyor. Figüre 50. ve 100. Bu da çıkıyor. Gerçekten çok değişik bir şey. Böyle yürüyor. Etrafına falan bakınıyor ara sıra da yok. Yok ben baktığım için öyle duruyor. Ve bunda bazı farklı şeyler var şimdi. Şimdi şunun bir kaba büyümek var. Büyümek bilmiyorum, böyle can sıkılıyor herhalde. Düşün var. Bir şeyler düşünüyor herhalde burada. Böyle anlamadım. Daha sonra zıplama var. Bu mu zıplama? Evet bu ışık. Işık mı geldi ya? Bir ışık geldi. Işığa basıyorum, ışık mı atıyorum? Ne oluyor? Bak basıyoruz. Ne oluyor? Işık ne ışık? Ha, bunu parlatabiliyoruz. Zıplama öldürme şeyiydi herhalde. Neyse şimdi bir sonraki şey. Ona yazan Sek deniyor genelde buna. Sek bizi kovalayan 38. kapıda kovalıyor. Böyle bir karakter. Bak ilk geldiğimizde şöyle bir şekilde geliyor. Yüksek yazıyor ya bak şöyle.
Sonra da koşmaya başlayacağım ve ne var? Burada böyle oluyor. Bu arada haritalar var. Buradan bayağı bir yer var. Bakın. Burada bayağı bir yer var. Bu arada şöyle avlu yazan bir yer var. Şuraya geleceğim ben. Şuradan. Gördüğünüz gibi burası da bahçe alanı. Burada ikinci bölüm gelecek. Ne zaman gelecek ama bilmiyorum ama böyle bir yer. Yüksek var ya. Ne şimdi başka bu evet, gözleri görmüş müydük? Galiba. Herhalde görmemiştik. Bu böyle oluyor. Neyse şimdi bu gözlere nasıl bir şey söyle. Gözlere baktıkça ölüyorsunuz. Bu atak olan. Neyse şimdi başka harita glitch. Bu da glitch böyle burada kayıyormuş gibi gidiyor yalnız. Bir de bunun bir tek zıplama özelliği var böyle. Zıplama yazıyor ama anlamadım. Şu an çalıştı galiba ama. Bakayım. Anlamadım zıplamayı, tamam mı? Neyse. Neyse şimdi kalsın. Şimdi bir sonrakine geçelim hemen. Bir sonraki Ambus. Bu da Rush gibi ama bu biraz daha farklısı. Bu da Rush gibi aslında. Bu da Rush'ın aynısı ama bir farklı özelliği şu. Bu 80. kapıların orada çıkıyor. Ve şöyle bu dolaba saklanıyoruz. Bir kere geçiyor, tamam mı? Sonra bir kere daha geliyor. Ondan sonra bir kere daha geliyor. Sonra gene bir kere daha geliyor. Sonra birkaç kere geliyordu. Öyle oluyor. Bu da Rush'ın aynısı ama birazcık daha farklısı. Strange'i zaten biliyorsunuz. Pıst yapabiliyor. Doluyor bakayım. Saldırı var. Şu an siz oyunun seslerini duyabiliyorsunuz. Çünkü ben şu an kendimde oyunun sesini kıstım. Çünkü açınca herkes bir efekt yaptığı için çok ses oluyor. Siz duyamıyorsanız açayım. Ben yaptım bak.
Az biri Rush oldu, böyle ses çıkartıyor Rush. Lobiye girip oyuncuları gösterelim mi? Lobiye girelim, onu çıldırtalım mı? Neyse bu da böyleydi. Gerek yok hatta, bunlar bir şey yapmıyor. Neyse o. No. Son olarak da şekil kaldı. Bu da 50. ve kapı. Bunu da zaten gösterdim. Ben bütün canavarları gösterdim. Bunlar var sadece oyunda. Bu canavarlar var. Halt hiç olmadı ama biliyorsunuz zaten bunu ama. Sanırım dışına böyle bahçe kısmından sonra yok. Aa, bir dakika. Orada 72 yazıyor değil mi? Orada 72. Acaba ben bilmiyorum ama 72'de ya buradan geçiyor olursak ama ben burada bir geçmiyordu ki, ben öyle hatırlamıyorum. Öyle değildi. Işıkları aç var. Gözlerini aç var bir de. Bak gözler kapalı. Bastım açık. Çıkacak mı? Bu arada şuradan bakınca sessiz görünüyor ama ses çok oluyor, o yüzden kısacağım ben gene. Çıkmıyor. Bir daha basayım. Heh, çıkıyor. Işıkları aç bu sefer. Aa, şöyle halkın koridoruna gidelim mi başlası? Harita yeniden bak, orası da var. Nerede? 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 Neyse neresi? Ha tamam bura.
Burada bu ne bu ne adlı bir kapı var. Bura biraz saçma. Altın yeri farklı bir yerde çıkıyor. 100. seviye var. Tane var. Level 0 var. Bayağı bir yer var oyunda. Şimdi biz asıl nereye gidelim söyleyeyim mi? Buraya geldik şimdi ve biz sonra şuraya gidelim ben. Şimdi buluyoruz. Ve bu canavarın çıktığı yer 40. mı? 40 mıydı bura? Hatırlamıyorum. Bak. Yükseğe basalım. Biz tam bayağı bir şuraya git, kapının oraya git. Ya bu arkamızı gösteriyor ve böyle çıkıp hemen bizi kovalamaya başlıyor ama oyunda biz gidemiyoruz. Ama neyse. Ara sıra da çığlık dağıtıyor. Ben bastım ama sesi gelmiyor. Buralarda düşüyor aslında. Aralardan geçmeniz gerekiyor. Tam aralarda bazı şeyler daha var şuralarda şuralarda. Ama şu an ona göstermemişim geçebilmemiz için. 39, bir dakika ne? 39 mu? Ne? Geriye mi gidiyoruz buraya geçince acaba? Öyle yazıyor. Buradan mıydı? Yok burası değil değil mi? Diğer taraftan da dönsen oluyormuş. Bak biraz geriye gidiyormuşuz gibi geldi bana. Bak bu ellere gelince de ölüyorsunuz. Ateş de yanın canınız kalıyor. Ellere değmeden şöyle ateş değmeden geçmeniz lazım. Buraları. Ve 42 burada. Falan ya da yüksek var. Neyse. Başka nere var? Temizliğimiz. Burası var kütüphane. Şimdi burada da bu oluyorum.
Bekle. Neyse dur çekmeyeceğim ama aklıma bir şey geldi ama onu daha sonra yapacağım. Şimdi videoda yapmayacağım. Ne olacağını yakında göstereceğim bir gün ama bakın şimdi ne olacak. Neyse. Dediklerimi duyduysanız ondan yakında gelecek ilk shortumuzu bir tane short yapacağım. Bakın o nasıl bir şey. Zıplan falan filan var. Acaba bunlar çocuklu adamlar nasıl davranıyor? Abi adamlar çok iyi kaçıyorlar. Aa dur bak şimdi aklıma rush ne olacağını söyleyeyim mi burada? Göstereceğim acaba ne yapacaklar? Aa gerçekten bakmamaya çalışıyor adam. Çok iyi yapıyorlar. Çok, çok iyi var ya. Harikasınız gerçekten. Çok komik oynuyor. Bana bakmamaya çalışıyorlar. Saldırı diyelim şuna. Saldırı da şöyle daha güçlü veriyor ve sanki bu ısırık şeyi çıkıyormuş gibi oluyor.
Başka bir yere gideceğim ya, canım sıkıldı. Level 100'e gidelim bence. Level 100'de glitch olarak gezelim. 99. kapı. Bura. Sonra hemen 100. yer bura. Aslında biliyor musunuz, burada da figüre var. Dedim ya başta zaten gösterdiğimde burada da figüre olacak diye. Şimdi ben burada figüre olayım mı? Düşüne dediğimizde şöyle yapayım. Bunu düşünmek. Tam anlamadım ne olduğunu böyleyken ama. Ne yapmaya çalıştım tam anlamadım. Ah. Adam asansöre bindi gitti. Aslında gidilmiyor oraya gelince bak. Bir şey olmuyor. O kesin haritadan direkt lobiye mi ışınlandı? Neyse gelelim. İlk baştayız gene. Bugün arkadaşlar videomuz bu kadar. Yeter ne ya? Neyse. Bugün ne yapayım söyleyeyim. Bugün bu oyunu zaten bugün bu oyunun roleplay'ini çekmiş olduk. Doors'un roleplay'i bu. Rainbow, isterseniz Rainbow Friends videom da var, ikinci video. İsterseniz abi ne oldu? Oyun dondu. Aa. Ya arkadaşlar oyundan attı ya. Neyse ben bir daha girip geliyorum Allah aşkına. Ya da atmasına çok bir gerek yok. Zaten videomuz bugün bitti arkadaşlar. Önceki gün gene video atmayı unutmuşum. Çünkü gene biraz işim oldu da unutmuşum. Ondan bir önceki gün daha iki video atmam gerekti. Bugün iki video atıyorum. Ve bu arada benim arkadaşımın kanalı var. İsmi de Boss Paşa. O kanala abone olmayı unutmayın. Neyse görüşürüz ve bay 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 bay. Bu yaşta videoyu durdurdum. Neyse <laughs> görüşürüz ve bay bay.